Evet, Mars Lojistik takımı ile birlikteyiz. Kaan Eren var yanımızda. Grubun liderlik mücadelesiydi. İki takım da 6 puanlıydı. İkisi de buraya kazanarak gelmişti. Bilmiyorum artık sabah bal kaymak mı yedirdin takımını, ne yaptın ama müthiş koştular. Her yere bastılar. Harika da oynadılar. 5-0 net bir galibiyet. Neler söyleyeceksin?
Evet, takım bugün iyi oynadı. İstediğimiz oyunu bugün yapabildik. Daha önceki oyunlarda bu kadar iyi oynayamadık ama bugün istediklerimizi yaptık. Dediğin gibi sabahta bal kaymağın etkisi olmuştu. Sabah bir kahvaltı yaptık takım.
Senin de çok sinirlenmediğin bir maç oldu gerçekten böyle çünkü gerçekten istediğin oyunu yansıttılar.
Evet, çünkü bugün istediğimiz oyun oldu. Benim de istediğim oyun şeklini yaptılar. Ümit ediyorum finale yolunda emin adımlarla ilerleyeceğiz. Rakibimize de teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık, gayet centilmence. Bize de maçtan önce hediyelerimizi verdiler. Bizi mahcup ettiler. Sağ olsunlar.
Fatih'in bir sakatlığı var. Umarım ciddi değildir.
Valla umarım ciddi değildir. Eğer ciddiyse bizi çok üzer. Çünkü Fatih bizim çok güvendiğimiz bir arkadaşımız. Kalede emin ellerde olduğumuzu hissediyoruz. Geride kendimizi. İnşallah bakacağız. İnşallah bir şey yoktur.
Peki o zaman grup lider için tebrik ediyoruz. İyi pazarlar diliyoruz.
Sağ olun, ben de.